Gençler, eşkenar dörtgende açıya devam edelim. A B C D eşkenar dörtgen, A C ve B D köşegen, B F açıortay, B F C açısı altmış bir derece, B C D açısı kaç derecedir? Yani bizden istediği açı şuranın tamamı. Eşkenar dörtgenin en önemli özelliği neydi? Köşegenleri dik ve buraların açıortay oluşudur. Yani burayla bu açı birbirine eşittir. doksan, altmış beş daha kaç eder gençlik? yüz elli beş. Üçgenin iç açıları toplamı yüz seksen olduğu için yüz seksenden yüz elli beşi çıkartırsak kaç kalır? yirmi beş. O zaman bura yirmi beş ise burada yirmi beş. Şimdi köşegenler açıortaydı. En önemli özelliklerinden biri burası. Bura elli ise burada elli. Paralel kenarın tüm özelliklerini taşıdığı için bu açının tamamı yüz derece. elli, yetmiş beş, yüz. O zaman C açısına ne kalır gençlik? seksen kalır. Diğer sorumuz. A B C D eşkenar dörtgen, A C ve B D köşegen, M C A B açısı A eksi on beş, M A C B açısı B artı on, A eksi B nedir? Zaten eşkenar dörtgenin en önemli özelliği köşegenlerinin açıortay oluşu ve karşılıklı açılar birbirine eşit. Aynı işareti attığımız için A eksi on beş ile B artı on birbirine eşit. B'yi bu tarafa atalım, eksi on beşi buraya atalım. A eksi B eşittir on artı on beşten cevabımız ne çıkar gençler? yirmi beş çıkar. Diğer sorumuz. A B C D eşkenar dörtgen, A C ile D E'nin kesişimi F, A D uzunluğu ile F E uzunluğu eşit. Bakın eşkenar dörtgenin bütün uzunlukları eşit olduğu için bu S eşitliğini buraya da yazarım, buraya da yazarım, buraya da yazarım. Şu S eşitliğini görünce farklı bir ikizkenar olduğunu da görürüm. C A D açısı yirmi beş, alfa kaç derecedir? İkizkenar olduğu için bu S'yi gören yirmi beş ise bu S eşitliğini gören yirmi beş. yirmi beş, yirmi beş daha kaç eder? elli. O zaman buraya yüz otuz kalır. yüz otuz ise burası elli. Şimdi gençlik, şuraya bakalım bir. Köşegenlerin en önemli özelliği neydi? Açıortay, dik oluşu pardon. Burada dikse doksan, elli, yüz kırk. Elimizde ne kalır gençlik? kırk kalır. Diğer sorumuza geçelim. A B C D eşkenar dörtgen, A C ve B D köşegen, B F açıortay, C A D açısı yirmi, alfa kaç derecedir? Zaten köşegenler açıortay olduğu için bu yirmiden dört tane var. Bir burada, bir de karşı tarafa yirmi, yirmi. Bir de köşegenleri ne yazacaktık? Dik. Buna dikkat edin. Şimdi doksan, yirmi ise şuraya yüz on, buraya yetmiş kaldı üçgenin iç açılarından. Buralar otuz beş, otuz beş olur mu? Şurada üçgenin iç açılar toplamı yüz seksen derece. doksan artı otuz beş artı alfa kaç derece? yüz seksen. yüz seksenden doksanı çıkartınca doksan, otuzu çıkartsak altmış, bir daha beşi çıkartırsak alfamız kaç derece kalır gençlik? elli beş derece kalır. Bugünkü dersimiz bu kadar. Görüşürüz gençler.